Selamun aleyküm herkese. Röportaj serimize devam ediyoruz. Bugün çok özel ve derin bir soruya cevap arayacağız. Allah'ı en son ne zaman gerçekten içten hatırladınız? Bu soruyu farklı yaş gruplarından insanlarımıza yönelttik. Bakalım hep birlikte cevaplar ne olacak görelim. Öncelikle 20-25 yaşlarında bir kardeşimize soruyoruz. Selamlar kardeşim. Sokak röportajımız için sana bir sorumuz olacaktı.
Buyurun abi, sorabilirsiniz. Nedir sorunuz?
Allah'ı en son ne zaman gerçekten içten hatırladınız?
Deprem olduğunda çok korktum. Allah dedim sadece. Sınavda ne yapacağımı bilemediğimde içimden dua ettim. Gece kafam karışıktı. Camdan dışarı bakarken Allah'ı düşündüm.
Şimdi ise 10 yaşlarında bir kardeşimize soralım sorumuzu. Allah'ı en son ne zaman gerçekten içten hatırladınız?
Korkunç bir rüya gördüm. Uyanınca Allah korusun dedim. Babam hastalanmıştı, annemle dua ettik. O zaman Allah'ı düşündüm. Okulda sınavdan önce içinden dua ettim. Allah dedim.
Şimdi ise orta yaşlı bir abimize soralım sorumuzu.
Uçak yolculuğumda motoru arıza yaptı. Hostes koltuklardan sıkıca tutunun dedi. O an sadece Allah diyebildim. Çocuğum yine motor kazasında yoğun bakıma kaldırıldı. Elimden bir şey gelmediğinde Allah'a sığındım. Borçlar içindeydim, tefeciye düştüm. Bir gün sonra ödemezsem ölümle tehdit etti. O gece sabaha kadar dua ettim.
Sırada kadın bir ablamız var. Abla selamlar. Sokak röportajımız için size de bir sorumuz olacaktı. Allah'ı en son ne zaman gerçekten içten hatırladınız?
Kocamla kavga ettim. Ailemin yanına gittim. Ailem eve almadı. O gece parkta yattım. Sabaha kadar Allah'ı düşündüm. Evlat acısı gibi korkulu bir rüyadan uyanınca ağlayarak Allah'ım diyerek dua ettim. Torunum kafasını demir parmaklıklara sıkıştırdığında o an tüm ümidim tükenmişti. İstemsiz olarak içimden Allah dedim.
Son olarak yaşlı bir amcamıza da soruyoruz aynı sorumuzu. Selamlar amcacığım. Sokak röportajı için bir soru sorabilir miyiz? Allah'ı en son ne zaman gerçekten içten hatırladınız?
Denizde yüzerken ayağıma kramp girmişti. Kıyıdan bayağı açılmıştım. Ağzımdan çıkan tek cümle Allah'ım böyle bitmesin olmuştu. Günler önce kalbim sıkışmıştı. O an ecelim geldi sandım. Allah diyebildim sadece. Bir dönem eşim ölünce oğlum ve gelinim huzur evine yatırmışlardı. Berbat hissettiriyordu. İlk gece sabaha kadar Allah'a buradan kurtarması için dua ettim.
Ama unutmayalım, Allah sadece zor zamanların değil, her anımızın Rabbi. Gerçek huzur onu hiç unutmamakta saklı.